Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tamamen evdeki eşyalarla beraber bir magnet yapacağız. Evet, dilerseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, bunun için gerekli olan malzemeler bir tane silikon tabancası ve silikon. Kullanmadığınız sünnetlerde ya da yeni çocuk doğduğunda verilen magnetlerden, kullanılmayan orta büyüklükte bir tane şişe kapağı ve kuling'e ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, şimdi silikonumuzu prize takalım. Şimdi cooling'den küçük küçük toplar oluşturacağız. Bununla göre çok fazla ya da az yapmayın. Ben yuvarlak oluşturacağım ama siz şekilli de yapabilirsiniz bunun üstüne yapıştırmak için. Silikonla bunun üstüne yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle her renkten iki tane olacak şekilde yaklaşık 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane hazırladım. Büyüklü küçüklü. Şimdi bunun üstüne yapıştıracağız. Ben böyle karışık renkleri yan yana koyarak yapıştıracağım. Yani şu şekilde değil de birisi orada birisi orada olacak şekilde yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da yapıştırıyorum. Sizinki de bu şekilde olabilir. Aralarında illaki boşluk kalıyor. Bu şekilde. Evet. Şimdi diğer kısmımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eski bir magnetin mıknatısını koparacağız. Evet, kopardım. Pürüzsüz bir şekilde çıktı. Silikon artı da kalabilir, sorun değil. Evet, şimdi bunu arkasına yapıştırmak için yine şu şekilde iki tane cooling yapmamız gerekiyor. Yuvarlayıp ben yapıp size göstereceğim. Evet arkadaşlar, iki tane bunun gibi daha yapacağız. Şimdi bunları birbirine üst üste yapıştıracağım. Evet, şu şekilde. Şimdi bunun sebebi mıknatısı buraya yapıştırırsak kenarları yüzünden buzdolabına mıknatıs yapışmayacak. Ama bunu şu şekilde yaparsak mıknatıs havada duracak. O yüzden buzdolabına yapışacak. Bunu da hemen bunun tam ortasına yapıştırıyorum. Evet, şimdi mıknatısımızı da bunun en üstüne Yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, projem bu kadardı. Şimdi bunu yapıştırdım. Evet, projem bitti. Dediğim gibi şu en alttaki benim yaptığım yerleri yapmayı unutmayın. Yoksa bu buzdolabına, yani bu mıknatıs buzdolabına yetişmez, içinde kalır ve o yüzden buzdolabına magnetiniz yapışmaz. Evet.